Akçakiraz Beldesi Yeşilyurt Mahallesi'nde yapılacak olan Derviş Ali Camii için temel atma töreni düzenlendi. Elazığ Valiliği Koordinesinde Ticaret Borsası, İl Müftülüğü ve hayırsever iş adamları tarafından Akçakiraz Beldesi Yeşilyurt Mahallesi'nde yapılacak olan Derviş Ali Camii için temel atma töreni düzenlendi. Törene Vali Erkaya Yırık, İl Jandarma Komutanı Albay Ali Yıldız, İl Emniyet Müdürü Celal Sel, Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Dumanda, Akçakiraz Belde Belediye Başkanı Sabahattin Kaya, İl Müftüsü Selami Aydın'la mahalle sakinleri katıldı. Temel atma töreni Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Akçakiraz Belediye Başkanı Sabahattin Kaya, beldelerinde yapılacak caminin hayırlı olmasını diledi.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine hicretinde ilk yaptığı, inşa ettiği bir mescitti, bir camiydi. Orada ashab-ı sufeler yetişti. Üniversite talebeleri yetişti. Şurasında bir karış olan rütbeli paşalar yetişti. Emniyet müdürlerimiz yetişti. Toplumu yönlendiren, biçimlendiren akademisyenler yetişti. Gerçekten mabetler, camiler, mescitler bizim randevulaşma alanlarımız olmalıdır. Üniversite alanlarımız olmalıdır. Ben bu konuda burada inşallah biiznillah ben böyle bir şey hayal ediyorum. Elazığ'da her gün bir açılış yapıyoruz. İlim yuvalarını her gün açıyoruz. Temel atma törenlerine sürekli katılıyoruz. Bu ilim yuvaları arttıkça inşallah ilim erbaplarının sayısı da artacaktır.
Elazığ'da meydana gelen 6.8'lik depremde 80'e yakın caminin hasar gördüğünü anımsatan Vali Erkaya Yırık, caminin hayırlı olmasını temenni etti.
Burada 2000 dönüme, 2000 metrekareye yakın bir alanı hayra bağışlamış. Nedir? Bizim inancımıza göre sadakayı cariyedir. İşte hayır defteri, sevap defteri kapanmayacak. Allah hayrını kabul etsin. Bu millet, Elazığlı vatandaşlarımız kendi dertlerini bertaraf etmek için her türlü dayanışmayı, kaynaşmayı gösterebilen yüce bir millet.
Konuşmaların ardından İl Müftüsü Selami Aydın'ın duasıyla caminin temeli atıldı.
Burada yapılacak olan ibadetleri şimdiden kabul eyle ya Rabbi. Bu mahalle sakinlerine, bu beldemize, şehrimize hayırlara vesile kıl ya Rabbi.